Selamlar dostlar. Bugün Sett ve Karma ile Samira ve Jack'e karşı oynuyoruz. Bir şey diyeyim mi? Bu eli böyle bırakalım. Gizemli atış ve avuç darbesi bizim için çok iyi. Avuç darbesi kesinlikle Jack için. Gizemli atış da kesinlikle Samira için olacak. Ki 3 manalık bu çukur uzmanı da bizim için aşırı tatlı oldu. Şimdi izleyin, Samira oynayacaktır. Çünkü genelde oynarlar. Hiddet Reis geldi ha. Pas geç. Ve sonuçlandır. Burada bunu alabiliriz. Ben buradan daha çok verim alabilirim. Büyüyü bekletiyor olacağım. <clears throat> Burada çukur uzmanı gelsin.
Kaybetsem bile paramı alırım.
Sikke oluştursun bize. Ardından sırf buna saldırmak için buna böyle bir hamle yapalım. Bence yapmayalım. Gerek yok. Bununla saldıracağı zaman zaten gizemli atışım ve avuç darbem var. Oyunun uzaması benim için çok çok daha iyi. Burada gizemli atışı kardeşime aynen atalım arkadaşlar. Ve ardından Hex Teknisyen Palo'yu oynayalım. Ki set de elimizde. Hex Teknisyen Palo neden güzel arkadaşlar? Ehe. Elimdeki bu vuruş yaptığında elindeki en pahalı büyünün bedeli bir azalıyor. Hex Teknisyen Palo gene gelsin. Elindeki bütün zımbırtıları harcatalım arkadaşlar. <laughs> Bak şimdi. Benim elimde ne var? Dehşet akoru. Bedelim bir azalır, tüm düşmanlara bir hasar verirsin. Yani sonuçlandır. Bunu daha iyi kullanabilirdim bence. Bence bu tur seti oynamayalım. Bu tur Hex Teknisyen Palom saldırsın. Bir hasar bir hasardır. Allah'ım. Tamam, sonuçlandır. Güzel şey zımbırtılık yapmış ya. Tam bu tur karma <laughs> oynayabilecek fırsat tanıdı bana kardeşim.
Çirkinsen hiç dövüşme daha iyi.
Yağma. Dert değil. Elimde iki tane stun'ım var. Tam 5'te bunu oynadım. Derdim tamamen benim elime daha fazla büyü oluşturması arkadaşlar. Bak anlık çözüm. Doğrudan 4'e 1'e karşı bloğum var artık. Ki formül hakeza çok güzel bir kart.
Teknolojide iyiyim de satış.
Şimdi arkadaşlar 5'e 3 olan bunu aynen bu şekilde yapıyoruz. Ardından 7'ye 4'e de tanıtacağım. Bence tatlı. 2 mana dolduracak.
Keke muşta. Tamam. Peki bir şey soracağım. Ben burada bir avuç darbesi daha oynarsam 3'e 2 oluyor değil mi? Devam. Elinde sadece bununla bir sikke oluşur. Ve elinde sadece 2 kartın var. Hı hı. Gerçi can odaklıydı değil mi bu? Tüh. Ben bunlarla <laughs> bloklayabiliriz diye düşünmüştüm ya. Üzdü şu an. Tam 5 hasarı aldık. Üzdü. Karmayı veremem çünkü. Hemen burada üzgün bir <laughs> parayı çakalım arkadaşlar ve aynen pas geçelim. Ne verdi? Surat dağıtan. Gayet iyi. İki düşmanı birbirine şey yaparsın. Set gelsin.
Dayak mı arıyorsun?
Set kardeşimle 7'ye 4'ü keselim. 7'ye 4 değil de aslında 5'e 3 mü? Yok ya, 7'ye 4 bizim için daha iyi olacaktır.
Yan bakma, yamulursun. Beni arıyormuşsun. Arenaya hoş geldin.
Tam olarak böyle yapalım arkadaşlar. 25'e 40.
Samira.
Diğer turda elimde bakarsınız ki sikke var. Surat dağıtan var. Turu bitir. Bir de üstüne gizemli atışım var. Mükemmellik peşinde mi? Bu oyunda farklı isimleri olan 20 kart oynadıysan kedi kıyamet çağırırsın. <laughs> Arkadaşlar <laughs> oyunu neyle bitireceğimi öğrenmeye çalışıyoruz. Burada riskli bahis, yani setin gitmesine izin verebilir miyiz? Bence burada ben yatsıma atayım ve benim setim gitmesin. Ama adım gibi eminim elinde bundan daha olacaktır. 2 hasar verip 2 sikke almasın.
Vazgeç.
Ardından da buna ve buna bunu yapalım. 2 sikke daha oluşturacak. Bir manaya ülen. Şimdi senin en de senin yaptığın hoş bir şey mi? Kaç mana gerek? 33. 1 böyle, 3 öyle. Hadi deneyelim. Kaç etti? 34, 35, 36, 37. Yetmiyor. Yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor. Üzüldüm. 3 manadan patates olduk. 34, 3 oynasan 37. Bunları oynasan gene aynı mantık.
Kafalar kırılacak.
Üzüldüm yahu. Bak şimdi senin yaptığın iş iş değil kardeşim.
3 hasarı alacağız gibi duruyor. Devam, pas geç. Yan kesici ha. Sesli düşünüyorum. Gerçi anlık çözüm var buna karşı. Bununla da tam pas geç. Sikke harcıyor. 2 mana dolduracak. Ama ne gelecek çok merak ediyorum.
Uçaktan bombaya.
Bunun yağmasını etkinleştireceksin. Pekala. Bir şey diyeyim mi? Bu tür dehşet akoru benim için daha iyi olacak sanırım.
Yarı otomatik mi? Yetmez.
Kaç tane sikke var? Bir tane sikke var. Devam. Bunu bloklayamayız arkadaşlar. Sadece karmayla bloklarım. O da benim için iyi değil. Ama rakibin elini bir nevi boşalttık gibi bir şey oldu. Tabii bununla vurunca elinde iki sikke daha oluştu değil mi? Güzel bir şey var. Çok iyi bu arada. Ama kuşanmış hissediyor. Burada gelişmiş saat dostu oynamak yerine bence formül oynayayım. Dehşet akoru çok daha güzel. <laughs> Ama şimdilik oynamayacağım. Ve pas geçeceğim. Rakibin ne yapacağını görmek istiyorum. Ve rakip bana bir adet Jack verdi. 3, 2, 5 direkt elinden alırız. Sesli düşünüyorum. Bir böyle vursam 4'e düşüyor. Yok. Yok öyle olmaz. Kardeşime rakip çeker ver. Tamam. Ardından bununla beraber Jack'i al ve kesmeye çalış. Ama diğer tür patates oluruz. O yüzden bu şekilde yapmak benim için çok daha mantıklı olacaktır. 10'a 3'ü elinden alalım. <clears throat> Artişoku deneyelim. <clears throat> Diğer tur çünkü direkt gizemli atış atıp elinden alabilirim. 12 mana harcaması gerekiyor olacak rakibin. Yani 2 verse 1 mana 2 mana direkt oynardım. Ama şu an değil. Bir de arkadaşlar <clears throat> karmamız level atladı.
Ruhum doymak bilmez bir ateş.
Bu saatten sonra rakibin ne yapacağını ben de çok merak ediyorum. Formül harika bu arada ama formül oynayamayız. Şimdi gülüm. <clears throat> Dehşet akoru geliyor ve dehşet akoru senin her şeyini alıyor. Yine de Jack'in karşısı. Gerek yok. Anlık çözüm gelsin yine de. Aynen bunları koyamıyoruz ki. Karşılaşmaya geç. Savunabilecek hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi tur 10'da biz bu maçı direkt kazandık. Okey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.